Hello.
Ee,
Merhabalar.
evet, ismi... Ha. Buyurun, buyurun.
Yes.
Can you hear me?
E, sesim geliyor mu diye soruyor.
Buyurun hocam.
Okay, is it my turn to speak?
E, konuşma sırası bende mi diye soruyor.
Okay, uh, ladies and gentlemen, uh, uh, everybody, I shall uh, the prospects and the challenges for the joint justice system uh, for the Muslim uh, world.
Hanımefendiler, beyefendiler, herkese iyi akşamlar. Ben Çağdaş İslam Dünyasında Ortak Adalet Sisteminin Beklentileri ve Zorluklarından bahsedeceğim sunumumda.
Uh, before uh,
Ancak sunumuma başlamadan önce
I would like to just give me one second.
bana bir saniye müsaade eder misiniz?
Yeah, I would like to first of all congratulate uh, ASSAM and uh,
İlk olarak ASSAM'ı ve Sayın Genel Sekreter Adnan Tanrıverdi'yi bu kongreyi düzenledikleri için, özellikle bu zor zamanda düzenledikleri için teşekkür ediyorum.
for organizing Congress in difficult time. Also pray good health, very quick and complete recovery of uh, General Adnan Pasha.
Ve Genel, e, Genel Adnan Paşa'ya da acil şifa dileklerimi paylaşmak istiyorum.
Uh, before I come to the actual topic, I would like to express my deep condolence uh,
Ve yine başlamadan önce yine başsağlığı dileklerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum.
for more than twenty-one thousand Palestinian martyrs who have lost their lives under naked and most brutal against humanity and genocide
Gazze'de apaçık bir insanlık suçu ve soykırım sonucu yirmi bir binden fazla hayatını kaybeden kişi için de başsağlığı
by Israeli state and the Israeli forces. <clears throat>
dileklerimi paylaşmak istiyorum. İsrail ordusu ve İsrail devletinin saldırıları sonucu hayatını kaybetti bu insanlar ve yaralanmış olan çok sayıda Filistinli var.
I also pray more than sixty thousand injured Palestinians and around two Palestinians whose houses, hospitals, schools destroyed, and we all know there is no food, medicine, no shelter.
iki milyon kadar Filistin'in de evi yıkıldı ve şu anda suya, ilaca, yiyeceğe ve sığınacak bir yere erişimleri yok.
Whereas uh, to condemn Israel for these heinous
O yüzden İsrail'i bu hain zulüm sebebiyle kınamamız gerekiyor.
we must also condemn the United States
Aynı zamanda Avrupa Birliği ve A B D'yi de kınamamız gerekiyor ki kendileri A B İsrail'i destekleyerek ve diplomatik, siyasi, askeri ve finansal destekleriyle İsrail'e bu saldırıyı gerçekleştirmesine yardımcı olmuştur.
has supported the Israel massacre and genocide providing diplomatic, political, military And financial to Israel. Undoubtedly, crimes humanity.
Çünkü İsrail'in ve bu müttefiklerin yaptıkları insanlığa karşı suç teşkil etmektedir.
I also would like to highlight similar Indian in Kashmir, Muslims, and of course in other areas of the world.
Ve Hindistan'da e, Keşmir bölgesinde Müslümanlara karşı e, askeri birlikler tarafından gerçekleşen benzer zulümler, dünyanın diğer yerlerinde yine Müslümanlara karşı yapılan benzer saldırıları da biliyoruz.
I wish to highlight the inability, the great pain of the Israel, such crimes and their powerlessness and failure to provide any meaningful humanitarian assistance to their Palestinian sisters.
Ve tüm bunları aslında acıyla hissediyor, izliyoruz. Tüm e, dünya, Arap, Müslüman ülkelerin İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısını durdurmasını istiyor.
What a pity that there are many Muslim countries adjacent to Israel and Palestine, but they are unable to react, they are unable to kind support their
Ancak bu ülkeler bunu yapamıyor. Birçok Müslüman ülke İsrail ve Filistin'le bağlantıları var ancak herhangi bir şekilde Müslüman kardeşlerimize destek veremiyorlar.
Therefore, it is extremely understand the reasons of such helpless, helplessness, vulnerability, and weakness.
Dolayısıyla burada bu çaresizliğin, bu zayıflığın, bu aşırı e, yetersizliğin nedenlerini konuşmamız gerekiyor.
We have been discussing uh, all related issues in the previous and luckily enough to be participating, I think, in fourth or fifth consecutive conference.
ASSAM Kongresi'nde e, bunları da değerlendiriyoruz.
I'm sure and understand the real causes of such pitiful and unfortunate situation.
E, ve eminim hepiniz biliyoruz ki bu talihsiz durumun gerçek nedenlerini anlamak için
Unity and solidarity among Muslims is the main concern
tek bir şeye bakmak gerekiyor. Müslümanlar arasında birliğin, dayanışmanın olmaması.
in its endeavor for
Bu hem ASSAM'ın e, hedeflerinden biri. Yıllardır bu yönde ciddi çalışmaları var ve inanın ki Müslümanlar birleşse, aralarında güçlü bir siyasi ve askeri birlik olsa İsrail Gazze'ye saldırma cesaretini bulamazdı.
If the Muslims were united, if they had strong political and diplomatic cooperation, Israel dared attack Gaza. Rather, would have been an independent country now.
Hatta Filistin şimdiye kadar bağımsız bir devlet olurdu bile.
Therefore, I request all participants support Assam's effort to unity and solidarity among Muslims.
O yüzden tüm katılımcıların ASSAM'a burada Müslümanlar arasında işbirliği ve dayanışmayı kurma çabalarına destek vermeye çağırıyorum.
We have all the resources, large enormous land and sea waterways, bridge,
Elimizde tüm kaynaklar var, büyük nüfuslarımız var, devasa yüz, topraklarımız var, su kaynaklarımız var, doğal kaynaklarımız var, çok büyük ordularımız var ve Birleşmiş Milletler'de elli yedi tane üyemiz var.
the very large army, members of the United Nations. What collective vision, and of course, the resulting unity and solidarity.
Ama kolektif bir siyasi vizyonumuz yok ve bir işbirliği, bir birlik ve dayanışmamız yok.
Now I move uh, to the prospects of uh, and the challenges of the joint uh, system, joint in the contemporary World.
Şimdi zorluklar ve olasılıklar konusuna bakalım. Çağdaş Müslüman Dünyası, İslam Dünyası'nda ortak adalet sisteminin beklentileri ve zorlukları.
Justice, as it has been explained by many speakers and scholars, is ethical, moral, social, and political concept which advocates that all people must be treated impartially, fairly, equally, without prejudice to their creed, ethnicity, and nationality.
Birçok konuşmacılar ve araştırmacılar etik, felsefi, siyasi, ekonomik ve kültürel bağlamlarda bunu tartıştı. Tüm insanların renkleri, e, dinleri, etnik kökenleri ne olursa olsun eşit muamele görmesi gerektiğini kabul ediyor.
Justice is the foundation of a civilized, cultured, enlightened, progressive, and egalitarian society.
Medeni bir kültürün, aydınlanmış bir toplumun, eşitlikçi bir toplumun olmazsa olmazı.
Though a good justice system demands that everyone equally, but practical application of justice
Ancak böyle bir adalet sistemi için herkesin eşit muamele görmesi gerekiyor. Ancak pratikte adalet sisteminin devletlerde farklılık gösterdiğini görüyoruz.
various states and states depending upon the culture, custom, law, tradition, political system, social structure, and constitutional provision.
Geçmişleri, kültürleri, gelenek, görenekleri, kültürel yapıları ve dinleri nedeniyle bu uygulamaların farklılık gösterdiğini görüyoruz.
A fair justice system ensure that no harm is caused and no one is persecuted or prosecuted without following due process of fairness and impartiality.
Ancak kimsenin adil ve tarafsız yargılanma olmadan cezalandırılmaması gerekiyor.
Traditionally, justice branches, civil law and the criminal law.
Geleneksel olarak adalet sistemlerinin iki bileşeni var.
Most Muslim countries which have remained colonial
Ee, medeni hukuk ve e, ceza hukuku.
under the colonial powers of many European powers follow the Roman code or mixture of the laws just by the colonial masters.
Ve koloniyal güçlerin ve Avrupa güçlerin yıllardır kontrolünde olan birçok ülke Roma kanunlarını takip ediyor ve koloni e, sömürge döneminden kalma yasaları kullanıyor.
Nominal changes these countries after their independence.
Ve bu ülkelerin bağımsızlığı kazanmasından sonra birçok konuşmacı dün ve bugün bu konuyu dile getirdi.
This point has been highlighted by speakers yesterday and today as well. Justice system in Muslim countries vary from one state to another state.
Bu adalet sistemlerinin güncellenmesi gerekiyor. Çünkü İslam devletlerinin adalet sistemleri devletten devlete farklılık gösteriyor.
Mentioned this law in the form, principles,
Hem biçim, hem ilke, hem standartlar, hem uygulamalar, hem de esas anlamında farklılıklar gösteriyor.
practices, due to the influence of various factors, don't have the time to go into the detail.
Detaylarına girmek için yeterince vaktimiz yok ama kavramsal olarak İslami adalet kavramı Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete dayanmaktadır.
Conceptually speaking, concept of justice as derived from Quran and the of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, the judicial tradition derived by the Caliphs, the Khulafa Rashideen,
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine ve e,
is a comprehensive system. It promotes economic justice for all the citizens of the state, protects their fundamental rights.
e, halifelerin yönetiminde olan tamamen tam teşekküllü bir adalet sistemidir ve Müslümanların temel haklarını korumaya amaçlamaktadır.
I want to highlight and emphasize the word. It promotes social economic justice, because many a time we are technical terms and into uh, some kind of more and more of a Religious terminologies uh,
Ben de burada tekrar vurgulamak istiyorum. Burada ekonomik adaleti sağlamak da çok önemli. Çünkü Bazen teknik, bazen de dini kavramları kullanıyoruz.
social in a society not exist,
Ama sosyoekonomik adaleti de vurgulamamız gerekiyor. Sosyoekonomik adaletin sağlanmadığı bir toplumda adalet olamaz ve yurttaşların hakları korunamaz.
fundamental rights are not protected, from a country or a Muslim society, society just cannot stay, it cannot survive.
Müslüman ülke olsun veya gayrimüsliman ülke olsun, bu ülke maalesef ayakta kalamaz.
Unfortunately, in most Muslim societies in state, there is a social economic justice,
Maalesef birçok Müslüman ülkesinde, ülkede sosyal ekonomik adaletin olmadığını görüyoruz ve temel e, vatandaşın ha, temel haklarına saygı göstermediğini görüyoruz.
any respect for the fundamental rights of citizens. Islamic law justice system based on Quran and Sunnah to be accepted by all Muslims.
İslami adalet sistemi Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete dayanmaktadır.
There are some differences among various schools of Islamic jurisprudence.
Ve farklı İslami e, yargı uygulamalarında farklılıklar, farklı e, yorumlar olduğunu görüyoruz.
These are not divisive. From the colonial powers and their laws and justice on their subject because they wanted to destroy the old Islamic system in whatever
Ancak e, yasalarını, adalet sistemlerini İslam'a göre uyarlamaları gerekiyor.
moreover, it helped them to establish supremacy of the colonial imperialists on the Muslims.
Çünkü bunu yapmadıkları zaman kolon, sömürgeci güçler bu kendi yasalarını dayattıkları zaman bu ülkeler üzerinde nüfuzlarını sürdürmeye devam ediyorlar.
Powers and plunder of the Muslim world. During the, the post-colonial era,
Ve e, sömürgecilik sonrası dönemde aslında bu anlamda geleneksel İslami adalet sistemlerinin tesis edilmesi konusunda herhangi bir adım atılmadı.
Islamic due to the factors mentioned by me. Uh, thought, research, and speech in the Muslim world has resulted in a stagnation
Ve Müslüman dünyasında e, entelektüel ve ekonomik ilerlemenin
and academic and evolution of the rule of law and judicial
e, özellikle hukukun üstünlüğü konusunda ve İslami adalet sistemlerinin geliştirilmesi anlamında bir duraklama yaşandı.
to the demands and contemporary world.
Ve çağdaş dünyanın ihtiyaçlarına uygun bir İslami adalet sistemi kurulamadı.
It is not an easy task to for commonly accepted
Burada herkesin kabul ettiği bir İslami hukuk ve İslami adalet sisteminin kurulmasına acil olarak ihtiyaç var.
law and Islamic justice system and it can be practiced by all Muslim states. However, the process started to attain common understanding and mutual at least some minimum standards and procedures that can pave the way for a universally agreed Islamic legal system.
Tüm Müslüman devletlerin kabul edeceği bir sistem olmalıdır ve bu süreç bugün başlatılmalıdır. En azından asgari standartlar, esas ve usuller belirlenmeli ve böylece tüm dünya kabul ettiği bir İslami adalet sistemi oluşturulmalı.
Therefore, there is a need to establish an independent commission legal and justice system would work in cooperation, should work in cooperation with the justice, which hardly exists, a nominal commission.
O yüzden bağımsız bir komisyon kurulması gerekiyor. Böylece İslami hukuk sisteminin nasıl tesis edileceği konusunda İslami Adalet, İslam Adalet Divanı ile birlikte çalışacak bir komisyon olacaktır bu.
It has no role uh, of providing the guidance on the Islamic justice system to
Ve İslami adalet sisteminin oluşturulması konusunda e, tavsiyeler verecektir.
It can be uh, can be obtained from the uh, university and the and the Islam Kuala Lumpur.
Ve böylece farklı ülkelerden de işbirliği desteği alınabilir ve
The commission should comprise
Kuala Lumpur'daki İslam Üniversitesi'nden de destek alınabilir bu anlamda ve
law experts, those who are experts in the Islamic philosophy and theology, Muslim jurists, and former teachers
E, farklı ülkelerde bulunan üniversitelerdeki İslam teolojisi bölümlerindeki akademisyenlerden ve İslam alimlerinden yine temsilciler bu komisyonda yer alabilir.
of the Muslim countries. All schools of Islam must get representation in this commission.
Ve bu komisyon daha sonra e, bünyesinde alt komiteler de oluşturabilir ve böylece bu belli yasalar ve hükümler üzerinde ayrı ayrı çalışmalar yapabilir.
Later, the subcommittees can also be formed to work on the details, specific laws and the procedures. Ladies and gentlemen, I had highlighted and other speakers, establishing a common and a joint system that is acceptable and it is implemented by all Muslim countries is certainly desirable.
Ve daha önce vurguladığım gibi ortak <clears throat> bir İslami adalet sisteminin kurulması acil bir ihtiyaçtır. Tüm ülkelerde kabul edilebilir, tüm ülkelerde uygulanabilir bir sistem olmalı.
Yet it is an over ambitious goal.
Bu biraz azimli bir hedef.
A beginning must be made. The most representation for such objective unity, solidarity, and political consensus.
Ancak bir şekilde bir yerden başlamak gerekiyor. Çünkü bu durum bizim birliğimiz, dayanışmamız ve siyasi uzlaşmamız için de gereklidir.
Political unity, which will actually give way to many other things, whether we are talking of a defense, or we are talking of diplomacy, or we are talking of the system, or we are talking of the economic system, there has to be a political consensus among Muslims, Assam has made concerted efforts for last two years.
Çünkü bu siyasi birliği sağladığımız zaman birçok diğer konu, diplomasi, adalet sistemi ve diğer alanlarda e, farklı düşünebiliriz ama e, ASSAM, ASSAM son birkaç yıldır bu anlamda ciddi çalışmalar yaptı.
So I would like uh, once again and again to appreciate the efforts of ASSAM, and I pray
Bir kez daha Dayanayı teşhis, bu nedenle tüm katılımcılardan tekrar ASSAM'ın tüm dünyadaki Müslümanlar arasında birlik ve dayanışmayı tesis etme çabalarına tam destek vermelerini rica ediyorum.
they bring desirable results. Before I end, once again, I pray for our parliamentarian brothers and sisters.
Tüm e, tekrar bu kongreyi düzenlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bana zaman ayırdığınız için de tekrar teşekkürler.
Thank you very much for your patient hearing.